Uyku.
Tamam.
Ya ay kızım ya senin niye bu kadar uykun geliyor anlamıyorum ya. Ben seni yatırıyorum, sen niye kalkıyorsun o zaman Su? Allah'ım yarabbim. Yat şimdi. Yat. Aferin yattın. Üstünü örttüm, hadi yat.
Ne?
Anne ben suyu yatırdım.
Tamam kızım, biz de yatalım bence diyorum.
Bence de yani. Delirtme beni yani. Sen niye bağırıyorsun?
Ne oldu kızım?
Yeter.
Altıma işedim.
Allah seni. Yürü. Yürü gir banyoya.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Tamam yat.
Her gün aynı şey, her gün her şeye bıktım.
Zıba.
Üstünü örtüyorum. Bak tekrar bağırırsan seni paramparça ederim Su.
Tamam.
Neyse ya anne yatalım biz ya. Çok uykum var benim.
Hadi yat.
Kanka ne?
Hadi kalkın, taşınacağız.
Ben taşımak istemiyorum. Ben o zaman odam olmayacak.
Olacak kızım.
Ben taşınmayacağım. Ben burada oturacağım oturup.
Hayır. Şimdi ben tişörtleri yerleştiriyorum çocuğum önce.
Anne ben biraz daha yatsam olur mu?
Ama <laughs> olmaz.
Evet sen yat kızım. Kalk kızım Elif sen. Anne ya. İsrar etme. Ben şu ekmekleri falan da koyuyorum.
Israr mı? Israr mı?
Ekmekleri falan da koyuyorum falan. Falan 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 filan filan falan.
Ay anne kutudan ne kadar güzeldir sen. Anne ben niye kalkıyorum?
Anne kalktım.
Ben de bebek değil miyim?
Sen bebeksin ama.
Kalktım ben. Ben kalktım.
Anne ben bebeğim. Niye beni kaldırıyorsun?
Kızım. Çünkü yatma için bir sebebin yok. Hadi şimdi.
Neyse. Minnoşlar özür dileriz.
Ve güller.
Şimdi ve güller ve minnoşlar çok özür dileriz. Çünkü bu seriyi biraz geç yapmak zorunda kaldık. Çünkü bir yıldır yapmıyoruz galiba, bilmiyoruz. Aradan kaç ay geçti bilmiyoruz.
Evet. Çok özür dileriz.
Evet. Ve bu yüzden biz dizide şöyle bir karar aldık.
Şeyler,
Eminler.
Elifler taşınacak. Bak diziyi bile unuttum ya, her neyse. İşte eşyalarını toparlayıp gidecekler. Tabii biz burayı eşyalarını alırken hızlandıracağız. Bizlerin haberi yok, şimdi söyledim. Ve ayrıca suyun karakteri de yanakları yapmamışım maalesef. Ela beni öldürecek. <laughs> Her neyse minnoşlarım. Şimdi eşyaları toparlarken ben oraya müzik koyacağım, bir de hızlandıracağım. Hadi iyi seyirler, özür dileriz.
Elveda eski ev.
Ben gitmeyeceğim.
Sucum bak gitmek zorundayız ama biliyor musun, yeni gittiğimiz ev daha da güzel. Buradan daha güzel olacak, tamam mı? Hem oraya sana...
Hayır.
Ama tatlım bana bak. Bak ne olur bak şu anda
Senin önün kutu dolu, göremiyorum seni.
dur ben boşalttım. Aşkım bak güzel bir tanem benim. Hem orada daha güzel bir odan olacak. Gitmek zorundayız.
Hayır.
Tabii alıştı çocuk <laughs> yani, ben bile böyleydim küçükken. Her neyse Sucum sen şu küçük kutuları al diyecektim ama gerek kalmadı. Neyse. Anne hadi gidelim ya.
Evet kızım hadi artık uzatmayın gidelim.
Tamam.
Ay geldik.
Geldik.
Anne kapıyı aç.
Açıyorum. Açtım.
Anne elim bu kadar yüklüyken nasıl açtı?
Açtım çocuğum. Konuşma. Bakın.
Çok güzel. Anne
Bak sana ne
Bırak yavrum.
senin odan niye mutlu?
dedim Sucum.
Bakar mısın? Şu endama bak, şu güzelliğe bak yavrum.
Anne kutular şeyde kaldı.
Anne.
Boş ver, onları yerleştiririz biz.
İçeride.
Şimdi ay, kapıyı unuttuk açık ya Rabbim ya.
He, tamam. Anne bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ben tuvaleti çok sevdim.
Ya ben Lucas'ı arasam mı ya?
Evet ara artık yavrum yani.
Yani.
Ama telefonum nerede?
Doğum yaparsın falan.
Telefonum nerede? Ben içerideki ev telefonundan konuşayım çünkü ben telefonumu kendi evimde unutmuşum.
Ha tamam alırsın. Kızım sonra.
Neyse ben gideyim.
Ağlama yavrum.
Ya Suzum, aman Suzum diyorum. Su ne olur bir bağırma ya.
Evet.
Ne olur ya. Bak sana sürpriz yumurta alacağım, tamam.
Tamam.
Lucas da arayayım, beni merak etmiştir ya hamileyim. Alo Lucas. Aşkım nasılsın? İyiyim aşkım, sen niye eve gelmiyorsun ikide birde? Ama aşkım ne yapabilirim? Hem hamilesin ya, ortalıklarda dolaşma, bir anda bir şey olur diye korkuyorum. He, merak ediyorsan niye aramıyorsun? Aramak zorunda değil. İşlerim oluyor yani, ben de bir insanım yani, değil mi? Yani her neyse.
Nasıl isteyin o ya?
O kimdi aşkım?
Şu.
Ya Su benim küçük kardeşim var. Su bak telefon konuşuyorum. Anne şuna bir şey söyler misin?
Kızım rahatsız etme insanları.
Tamam ben tuvaletteyim. Çıkayım. İyi, tamam. Gireyim.
Her neyse Lucas bir şey söyleyeceğim. Ayrıca belki ben senin eve gelmek zorundayım. Çünkü her an çocuk gelebilirmiş. Doktor söyledi. Ha tamam. Yani ben korkuyorum ayrıca ya. Bilmiyorum. Neyse bay bay aşkım, benim işim var. Benim de işim var. Hadi bay bay. Bye. Ayrıca anne bugün doğum gerçekleştirilebilirmiş.
Ay kız, o zaman sen otur ya. Ayakta kalma, otur otur.
Tamam.
Otur. İnşallah bebek şey olur.
Biz de şu eşya...
İnşallah bebeğe bir şey olur.
Kız ne ayıp. Tövbe et.
Tövbe tövbe.
Tövbe.
Ne kadar ayıp kızım. Ne alaka yani. Neyse şu
Ama bebek benim odama alacak.
eşyaları yerleştirelim.
Anne kutuları da çöpe attık. Her şeyi düzenledik ve Elif bize yardım etti. Elif ikizim bak kırıldım ya. Bu halimle yardım ettim anneme. Evi düzenledik ama sen bize yardım.
Bir sıfatına.
Elif. Ya kızım uyansana.
Ne oldu? Ne oldu?
Ya sen ne kadar uykulu bir kardeşsin ya. Ya kızım bak her şeye yardım ettik. Annemle sadece bir ben bir de su yaptık. Sen hiç yardım etmedin.
Ya ne yapayım, yorgundum yani,
Evet ya giydi. Giydi kaldı. Niye yardım etmiyorsun? Benim koptu.
Ama yani su da haklı ya. Hem o küçük hem de ben hamileyim yani.
Neyse ya hadi boş verin, geçmiş zaman yani.
Ne boş vermek? Ne boş?
Sus!
Sustum tamam. Anne beni yayında misin? Ben kendi başıma inemiyorum da.
Tamam.
<laughs> Ay anne.
Ne oldu?
Ne oldu bana ya? Bir şey oluyor bana.
Dur, otur kızım.
Da otur.
Anne.
Ne oldu?
Bana bir şey oluyor.
Bebek mi geliyor yoksa Allah için gelmesin.
Sus.
Kanka videoda. Efendim anne. Sakin olun. Kimsiniz siz? Doktor bey. Görmüyor musunuz? Doğum yapıyorum burada. He tamam. Hanımefendi size hemen bir dakika. Sedye yok mu ne? Siz şimdi tekerlek alanına gelin. Hanımefendi gelin. Geçin. Kardeşim manyak mısın?
Tamam.
Kocası kim? Kocası kim? Kocası kim?
Lucas!
Bir dakika.
Tamam.
Adam niye şok oldu?
Hanımefendi tamam. Bir dakika sakin sakin. Kimsiniz? Ben. Ha, Burak Bey gelin. Tamam hanımefendi sakin. Kanka ben şu anda
Ay. Şoklardayım.
Ben de.
Şoklardayım. Ben de.
Lukas abi niye odada?
Çünkü kocası. Niye olsun kızım başka yani?
Ben niye değilim?
Çünkü sen kardeşisin.
Tamam.
Neyse hadi. Çıktı.
dur dur daha yapmadım. 3 2.
Çıktı.
Çıktı. Bebek çıktı. Bebe çıktı.
Bu bebek uçuyor. Ay, bana bir şey oluyor ya. Ay. İnanmıyorum. Beyefendi alın. Allah'ım inanamıyorum.
Şimdi bebek odasına mı götürecek ya bebeği?
Bebeği alın. Siz hani doktor mu hangisi? Bebeği bebek odasına götürdüm. Şimdi onu ben şey yapacağım. Bebeğin sağlık durumunu kontrol edeceğim. Hanımefendiler bir dakika. Bebeğin sağlık durumu kontrol ediyor. Rus. Kaynana çocuk oldu.
Evet. Oldu. Biliyorum. Çok heyecanlı. Muhteşem.
Anne ben bu çocuğu hiç sevmedim.
Niye?
Daha görmedik ki çocuğu.
Evet.
Gördüm gördüm. Camdan bakalım.
Hayır o şimdi yeni doğduğundan öyle. O şimdi bir gün geçsin daha tatlış olur.
Ama benim kadar tatlı olamaz. Bebek iyi hala.
Hanımefendi
Bebek burada bak çocuğum. Yavrum.
Ben Emine ablamı görebilir miyim?
Emine ablasını görebilir mi doktor?
Ben burada yatabilir miyim bir tane?
Hayır.
Deneyeceğim. Ne olur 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 ne olur.
Hayır. Hayır. Çabuk şimdi Emine ablasını görebilir mi doktor hanım? Doktor bey. He? Görebilir mi çocuğu? Ablasını.
görebilir. Herhalde bilmiyorum. Hanımefendinin durumuna göre siz bakın.
Tamam.
Anne ama bu hiç erkeğe benzemiyor.
<laughs> Kıza da benzemiyor.
Bu doktor bey.
Hanımefendi aileniz içeri gelebilir mi? Tabii gelsinler. Ha, tamam. Doktor bey gelebiliyorlarmış. Gelebilirler mi? Doktor bey neredesiniz?
Merhaba. Merhaba kızım.
Durun daha girmesin. Ha, girebilirsiniz. Alın bebek de burada, babası alsın. Siz içeri topluca girebilirsiniz ama Fazla diyorum, fazla gürültü yapmayın. Yaparsanız dışarı atılabilirsiniz hanımefendi.
Ben çoktan giydim bile.
Ha. Yapmayın. <laughs> Her neyse. Anne.
Ay çocuk çok tatlı. Ama Su bu çocuğu kıskanıyor var ya.
Ay sucum bak. Bu şimdi yeni doğduğu için böyle. Ama iyi, zamanla daha tatlı olacak ama
Hayır, çok kötü bir çocuk.
ya hayır, çok tatlı aslında.
Hem ben niye ağlıyorum?
Çocuğu sevmediğin için olabilir.
I go, I go, I go out my head. So low, low, go in my bed.